Saygıdeğer izleyicilerimiz, biz Emekli T V ailesi olarak gerek yurt içinde gerekse yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın sesi olmaya çalışıyoruz. Meydana gelen olayları size sıcağı sıcağına aktarıyoruz. Bakın, gerek Almanya'da, Avrupa'da ve Türkiye'de çok konuşulan bir olay var. Mahmut Akyüz ve eşi Fatma Akyüz ve beş çocuğunun otuz üç yılın ardından Almanya'dan sınır dışı edilerek apar topar polis zoruyla sınır dışı edilerek Türkiye'ye gönderilmesi olayı. Bu olay gündeme gelince biz Emekli T V ailesi olarak Mahmut Akyüz ve eşi Fatma Akyüz'le görüştük. Yaklaşık bir saat süren bir röportaj yaptım ben bunlarla. Olay ne diye sordum. Kendileri hiçbir şekilde bizim sınır dışı edilmemizle ilgili bilgimizin olmadığını söyledi. Yani herhangi bir bilgileri yok. Söyledikleri bu, iddiaları bu. Bir gece saat sıfır dört sıralarında evlerine yaklaşık elli polisin kapıyı kırarak baskın yaptığını ifade ettiler. Çocuklarının ve kendilerinin zor kullanılarak Frankfurt Havalimanı'na götürüldüğünü, orada soyulduğunu, çıplak bir şekilde soyundurulduğunu iddia ettiler. Bunlarla ilgili ailenin, Mahmut Akyüz ve Sayın Fatma Akyüz'ün anlattıklarınızı biz kesintisiz, tarafsız bir şekilde ekranlarınıza getirdik. Ben defalarca kendilerine sordum. Sizin sınır dışı edilmenizle ilgili herhangi bir hukuki durumunuz var mıydı? Bir davanız var mıydı? Size daha önce herhangi bir tebligatta, bildirimde bulunuldu mu? Bir mektup geldi mi size? Hiçbir şekilde bir davalarının olmadığını, hiçbir mektup almadıklarını ifade ettiler. Bunlar kendilerinin iddiaları. Biz tarafsız yayıncılık gereği bunları yayınladık. İki gün içerisinde yaklaşık altı yüz bin kişi tarafından izlendi bu iddialar, bu röportaj. Biz anlattık, anlatmaya devam ettik. Şimdi gündeme getirdikten sonra YouTube'da, diğer medya kuruluşlarında bizim yapmış olduğumuz bu röportajlar kullanıldı. Ailenin bu açıklamaları gündeme adeta bomba etkisi yaparak düştü. Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız bizim bu yayınlarımıza yorumlar yaptılar. Ailenin doğruları söylemediğini iddia ettiler. Bir kısmı ise böyle bir şeyin olmayacağını söylediler. Bir kısmı da Alman polisinin, Alman hükümetinin benzer uygulamalar yaptığını, insanları zor kullanarak, işkence yaparak sınır dışı ettiğini iddia ettiler.
Biz herkesin görüşünü tarafsız bir şekilde yansıttık. Kimseye bir engelleme falan da yapmadık. Gelinen noktada değerli izleyicilerimiz, Alman makamlarından bir son dakika açıklaması geldi. Alman makamları Akyüz ailesine nasıl cevap verdiler? Bizim bu yayınımızdan sonra nasıl bir açıklama yaptılar? Bunu şimdi sizinle paylaşacağım. Bakalım Akyüz ailesiyle ilgili Almanya tarafında ne tür bir cevap var? Bakın değerli izleyicilerimiz. Türk kamuoyuna skandal nitelikte bir eylem olarak yansıyan bir sınır dışı operasyonu hakkında yeni bir açıklama geldi. Kassel Bölge İdare Başkanlığı basın bürosundan gelen bir açıklama. Açıklamada Akyüz ailesinin adının verilmiyor, A olarak belirtiliyor. Sınır dışı sürecinde kamuoyuna yansımayan birçok yan bulunduğu belirtiliyor. Kassel İl Yönetimine göre ailenin iki bin dokuz yılından bu yana, yani on bir yıldır mahkemece alınan kararlar doğrultusunda kendi rızasıyla Almanya'yı terk etmesi gerekiyordu deniliyor. Akyüz ailesinin babasının, yani Sayın Mahmut Akyüz'ün iki bin on yedi Kasım'ında kendi rızasıyla Almanya'yı terk etmeyeceklerini belirttiği ileri sürülen açıklamada bu nedenle yasal olarak yapılması zorunlu bu sınır dışının işleminin zorla gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Zorla. Akyüz ailesinin sınır dışı edilmesinde herhangi bir hukuk dışı yöntem kullanılmamıştır deniliyor ve hukuk dışı yöntem kullanıldığına dair bir delil bulunmadığı ifade ediliyor. Bakın değerli izleyicilerimiz. Son cümle için bir şey söyleyeceğim. Devam ediyor açıklama, devam edeceğim. Bakın. Diyor ki hukuk dışı bir şey yapılmadı diyor, deniliyor. Peki bu sınır dışı edilmesinde insanların çırılçıplak soyulması var mı? Kelepçe takılması, ağzının kapatılarak merdivenlerden başının eğilerek aşağıya indirilmesi var mı? Kapının kırılması var mı? Merak ediyorum. Şimdi delil yok deniliyor ya. Şimdi o sırada delil olması için sizin cep telefonunuzu elinize alıp kamerayla çekmeniz lazım. Nasıl? Sınır dışı edildiğinizi, değil mi? Bakın ben kimseyi korumuyorum. Yani açıklama üzerinden gidiyorum. Delil olabilmesi için sen o eve nasıl girdiğini kameraya çekmek zorundasın. Bu insanları nasıl gözaltına aldığını, nasıl kelepçelediğini, Frankfurt Havalimanı'nda bu insanları nasıl soyduğunu iddialara göre bu insanların her anını kameraya çekmek zorundasın.
Delil başka nasıl olacak? Adamın evine giriyorsun, basıyorsun. Adam yatarken, çoluk çocuğu yatarken bunları gözaltına alıyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki delil yok. Kardeşim, delilin olması için polisin her anının kamerada olması gerekiyor, çekilmesi gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. Bakın ben kimseyi savunmuyorum. Akyüz ailesini de savunmuyorum. Alman hükümetini de savunmuyorum. Tarafsız bir gazeteci olarak olayları yorumluyorum. Devam ediyoruz. Açıklamaya göre Almanya'yı terk yükümlülüğünün yerine getirilmesinde baba Akyüz'ün çeşitli yollarla Almanya'da kalmasını uzatması sonucu bir değişiklik söz konusu olmamıştır. Yaklaşık yirmi yıldır bu aile babasının resmi çağrılara rağmen yaşları on üç ile on dokuz arasında değişen beş çocuğunu Türk Başkonsolosluğu'na kayıt ettirmeyi reddettiği ileri sürülen Kassel Bölge İdare, İdare Başkanlığı açıklamasında Türk Başkonsolosluğu'na Nisan iki bin on birde zorla götürülmesinin de bir sonuç vermediği vurgulanıyor. Bu nedenle çocuklar bugüne dek pasaportsuz kaldılar ifadesi yer verilen resmi notta böylece eğitimden sorumlu bu insanların çocuklarını yasa dışı bir alana itmiş olduklarını ifade ediyorlar. Yani Alman makamları bu çocukların Türk pasaportu alması için zor kullandığını açık açık söylüyor ama bunun bir netice oluşturmadığını ifade ediyor. Açıklamaya göre Baba Akyüz bin dokuz yüz doksan altı yılında sınır dışı edilmişti. Ancak kısa bir süre sonra tekrar Almanya'ya geldi. Türkiye'de kendisine işkence edildiğini ileri süren babanın bu iddiası bir doktor raporuyla çürütüldü ve Kassel yönetimine göre babanın kendi kendisini yaraladığı sonucuna varılmış. İddia bu yönde. Devam ediyor açıklama. Açıklamada özetle şu bilgilere yer veriliyor. Baba Mahmut Akyüz'ün bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin sekize kadar Almanya'yı terk etmesi istendi ve yoksa sınır dışı edilmekle tehdit edildi. Ancak baba Akyüz bu talepleri yerine getirmedi. Yabancılar Dairesi'nde bir görevliyi tehdit etti ve sonuçta sözlü olarak öldürme tehdidinde bulundu. İddia bu yönde, iddia bunlar. Bunun üzerine ilçe binasına girmesi yasaklandı. Çalışanlara karşı çok sayıda saygısızlıkları ve tehdit resmi olarak belgelendi. Ayrıca çok kez ceza yasasına giren eylemlerde bulunmuş ve mahkum edilmiştir deniliyor. Parantez içerisinde dolandırıcılık, zor kullanma, kamu huzurunu bozan tehdit ve cezai yaptırım gerektiren eylemler olarak ifade ediyor.
Açıklamada Akyüzlerin çok sayıda dilekçe ve sığınma başvurusunun bir sonuç vermediği dikkat çekilirken aileye Türkiye'ye geri dönmesi için danışmanlık önerisinde bulunulduğu ama bunun da reddedildiği belirtiliyor. Resmi açıklamada Almanya dışına çıkma yükümlülüğü anne ve çocuklar için Yabancılar Dairesi'nin yirmi dört Kasım iki bin sekizdeki bir kararıyla onaylandı. Bunun üzerine hukuk yoluna gidildi ve bu karar mahkemece de onaylandı. on iki Şubat iki bin dokuz tarihli bu kararla Hessen İdare Yüksek Mahkemesi anne ve çocuklara oturma izni verilmesini reddetti. Baba Mahmut Akyüz hakkında yirmi dört Kasım iki bin sekiz kararına karşı da yargı yoluna başvurmadı deniliyor. Kessel Bölge İdare Başkanlığı'na göre anne ve baba Akyüzler uyum için hiçbir çaba göstermedi. Başkanlık açıklamasında anne bugüne kadar çok az Almanca konuşmaktadır. Bu yüzden sınır dışı edilirken tercüman gerekmişti. Bu durumda anne ve babasının çocukların ana dillerini konuşmadıkları yolundaki ifadeleri inanılır değildir deniliyor. Açıklamada ailenin bugüne kadar devletten sığınma başvurusunda bulunanlara sağlanan yardım çerçevesinde devletten aldıklarıyla yaşamlarını sürdürdükleri, bu yardımların da kısıtlamaya uğradığı ifade ediliyor. Bakın değerli izleyicilerimiz. Alman hükümetinin açıklaması bu. Diyor ki bu olay uzun yıllardır iki bin dokuzdan beri devam ediyor. Hatta baba sınır dışı edilmişti, tekrar Almanya'ya geldi. Çocukların Almanya'da yaşaması için gereken zaman verildi deniliyor. Anne için de aynı şeyler söyleniyor. İddia bunlar bakın. Ama baba Mahmut Akmus, Akyüz benimle yapmış olduğu konuşmada, röportajda böyle olayların hiçbir şekilde olmadığını ifade etmişti. Ben ısrarla sordum. Sizin Almanya ile ilgili herhangi bir hukuki durumunuz söz konusu mu? Daha önce size sınır dışı edilmenizle ilgili herhangi bir tebligatta bulunuldu mu diye defalarca söyledim. Sordum. Kendisi bana hiçbir şekilde böyle bir şeyin olmadığını, neden sınır dışı edildiklerini bilmediğini söyledi. İzleyen arkadaşlar biliyor. Yine Emekli T V'de bu videolar duruyor. Yapmış olduğum röportaj var. İzli girenler e, görebilir. Defalarca sordum. Neden sınır dışı edildiniz? Bilmiyoruz dediler. Anne de aynı şeyi söyledi. Sayın Fatma Akyüz de, Sayın Mahmut Akyüz de aynısını söyledi. Şimdi yapılan bu açıklamalardan sonra, resmi açıklama okuduğum size, Ortada nasıl bir tablo var? Lütfen yorumunu siz yapın. Ben yapmak istemiyorum. Yani yaparım ben saatlerce bu olayın üzerine konuşurum. Şu var. Bakın. Bu aile zor kullanılarak sınır dışı edilmiştir. Polis zoruyla sınır dışı edilmiştir. Gece insanların evine baskın yapılarak sınır dışı edilmiştir. Bu bir insanlık suçudur. Ama olayın perde arkasında geçmiş yıllardan gelen bir süreç var. Bu anlaşılıyor. Olmaması mümkün değil zaten. Açıklamada ifade edilmiş defalarca ülkeyi terk etmesi yönünde resmi tebligatlarda bulunulmuş. Bunlar açık bir şekilde anlaşılıyor. Ortada bu tebligatlar ya da mahkeme süreçleri olmadan zaten Almanya'dan kimseyi sınır dışı etmezler. Değerli izleyicilerimiz bakın. Uzun yıllardır Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız şu anda bizi izliyor, beni izliyorlar. Onların lütfen yorum yapmasını rica ediyorum. Şimdi olayın basında yer almasından sonra biz bu araştırmayı yaptık, aileye ulaştık, konuştuk. Ama ortada aydınlatılması gereken, cevap verilmesi gereken çok sayıda soru olduğunu defalarca söyledim ben zaten. Ortada karışık bir durum var. Bakın ben vicdani olarak, insani olarak bir şey söyleyeceğim bu konuyla ilgili. Bakın. Şimdi anne baba bir tarafa, çocuklar bir tarafa. Şimdi bu çocuklar orada doğdu, orada büyüdü, okullara gidiyorlar. Bu çocukların gelecekleri ne olacak? Bakın ben buradayım. Ne olacak bu çocuklar? Türkiye'deki şartları hepimiz biliyoruz. Bu çocukların artık Türkiye'de ne derece okuyacakları, ne derece başarılı olacakları çok büyük bir soru işareti, muamma. Orada doğmuş insanların Türkiye'de uyumu çok zor. Şimdi burada bakın değerli izleyicilerimiz, ben kimseyi suçlamak istemem asla. Kimse beni yanlış anlamasın. Bir hatalar zinciri var. Anne bir tarafa, baba bu çocukların aslında geleceğini bilerek ya da bilmeyerek, bilmeyerek olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde kararttı. otuz üç yıl boyunca Almanya'da yaşayıp bir şekilde oranın söylemiş olduğu hukuk şartlarını, gereklerini yerine getirilmesi gerekiyordu. Getirmen gerekiyordu Mahmut Akyüz.
Kusura bakma, beni izlediğini biliyorum. Şimdi ben olayı senin ve eşin sevgili e, Fatma Akyüz hanımefendi boyutundan anlatmıyorum. Ben olayı senin çocukların için anlatıyorum. Bak. Bu çocuklar ne olacak? Beş tane çocuk ne olacak? Bir baba olarak bilerek, bilmeyerek öyle hataları yapmışsınız ki bu çocukların geleceklerini karartmışsınız. Bakın kızınız, siz kendiniz bana söylediniz. Cimnazyumda okuyor dediniz. Değil mi? Bak başarılı bir çocuk demek ki. Şimdi soruyorum, bu çocuğun okulu ne olacak? Geleceği ne olacak? Hiç mi bunları düşünmediniz? Ya da bu çocuklar daha çok ufakken ya da dünyaya gelmemişken sorun varsa neden Türkiye'ye gitmediniz, dönmediniz? Kusura bakmayın, hani ben bir gazeteci olarak bunları sormak zorundayım sana. Bu çocuklar ne olacak? Bu çocukların suçu ne, günahı ne? Ne olacak bu çocuklar? Yazık değil mi? Bak bu çocukların istikballeri, gelecekleri karardı. İnşallah daha iyi olur. Her şeyde, her şerde bir hayır vardır. Ona da inanıyoruz. Ama bile bile lades demişsin Mahmut Bey sen. Bak bile bile lades demişsin. Bak senin komşularından biz yayınladıktan sonra senin videolarını senin komşularından bana ulaşanlar oldu. Yaşadığım bölgede pek çok kişi bana mesaj attı. Ben onlarla konuştum. Yazıştım onlarla. Seninle ilgili çok şey anlattılar bana. Bazıları da bunu hak etmediğini söyledi. Bazıları da zaten geçmişten gelen bir sürü problemlerin bu yapılan açıklamaya, Alman hükümetinin yapmış olduğu açıklama yönünde açıklamalar yaptılar bana. Konuştular. Ulaştılar bana senin yayınlarından sonra bak. Sen bana konuştun, röportaj yaptık seninle, ben bunu yayınladım. Ondan sonra senin yaşamış olduğun yerdeki komşuların, seni tanıyanlar bana ulaştı. Keşke sen geçmiş yıllarda Almanya'da kalabilmek için çırpınsaydın. Bak şu an çırpınıyorsun ya Almanya'ya dönmek için. Dönemeyeceksin artık. Bitti. Dönemeyeceksin. Olay ki bu kadar basına, medyaya yansıdıktan sonra artık dönme şansın yok. Sıfır. İnşallah çocukların kendini kurtarır. Keşke bu çırpınmayı, şu an yaptığın bu çırpınmayı yirmi yıl önce yapsaydın. on yıl önce yapsaydın bu çırpınmaları. Yazık değil mi çocuklarına? Bak bana konuşurken çok güzel anlattın olayları. Ama bak ortaya bir sürü dava çıktı. Benim telefon numaram sende var. Ara beni. Bak ben seni aramak istemiyorum. Senin de telefon numaranların bende var.
Bak arayıp seni üzmek istemiyorum. Çünkü ben bir daha konuşursam seninle ilk yaptığım röportaj gibi konuşmam seninle. Bu Alman hükümetinin yaptığı açıklamayı tek tek sana sorarım. Bak tek tek sorarım bunları nedir diye. İstiyorsan beni ara. Bak istiyorsan beni ara. Telefon numaram, cep telefonum sende var. Ya da mesaj at bana. Konuşmak istiyorsan kapım sana yine açık bak. Yapabileceğim bir şey varsa yine ben sana yardımcı olayım. Kapım açık. Herkes olduğu gibi sana da açık. Bak her gün bana Emekli T V'nin Facebook hesabından binlerce mesaj geliyor. Ben hepsine cevap veriyorum. Ya da Instagram hesabına, Emekli T V'nin Instagram hesabına günde en az almazsam iki yüz üç yüz tane mesaj geliyor sadece Instagram'a. Facebook arkadaşlar, ben daha çok Facebook'a cevap veriyorum. Lütfen hani siz de bana ulaşmak istiyorsanız Emekli T V'nin Facebook hesabını takip ederek bana ulaşabilirsiniz. Bak seninle ilgili Mahmut Akyüz birçok komşun bir sürü mesaj attı bana. Keşke bunları daha önce sen öngörüp bir şekilde hareket etseydin. Keşke daha önce hareket etseydin. Şu an çırpınıyorsun bak Almanya'ya dönmek için. Geçti, bitti, dönemeyeceksin. Hukuki bir mücadele başlattın falan ama çok zor. Bu zaman zarfında çoluk çocuğun ne olacak? Sana soruyorum, kusura bakma. Bak ben sadece olayı çocuklarının boyutundan bakıyorum artık. Kusura bakma. Çocukların ne olacak onu düşünüyorum. Yazık. Biz de insanız bak. Aynı şey başka birinin başına gelsin, hiçbir vatandaşımızın başına gelsin istemem ben. İstemem. Kim olursa olsun. otuz üç yıl boyunca yaşa. Bir düzenin var, çoluk çocuğunun düzeni var, okulu var, işin var, gücün var. Bak hepsi yok oldu gitti. Sen yıllardır bunun mücadelesini niye vermedin orada kalabilmek için? Bak sınır dışı edilmişsin, bir daha dönmüşsün. Problemler başlamış.